Zihnin gücüne lütfen inanın diyerek başlamak istiyorum. Zihin çok büyük bir bilgisayar ve inanın bizim tahmin ettiğimizden daha da hızlı ve güçlü çalışıyor. Okumakla ilgili hep bir problem yaşadığımızı biliyorum. Kitap okumanın belli kalıplara sığdırılması gerektiğini inandığımızı görüyorum. Kitap okumak demenin sayfa sayfa ve satır satır olması gerektiğine inanarak hareket ediyoruz. Altını çizmeye çalışıyoruz ve maalesef ki dünyayı bilemeyeceğim ama ülkemizde kitap okumakla ilgili bir engelimiz olduğu, kitap okumayı seven insan sayımızın çok az olduğunu biliyoruz. Zihin okurken hayal kurmak ister, hayal kurdukça da keyif almak ister. Biz zihne dur, ben kelimeleri görmek istiyorum dedikçe zihin sıkılmaya başlar, hayallere dalmaya başlar, okuduğundan uzaklaşır, haz kavramından uzaklaşır. Okumak eşittir haz almak yerine okumak eşittir ezberlemek haline dönüşür. Bu da bizi kitaptan uzaklaştırır. Lütfen kitabı kelime kelime, satır satır okumaya çalışmayın. Bazen üç beş sayfa atlayarak da kitap okunur. Bazen bir başından, bir sonundan, bir ortasından da okunur. Kitap okumanın haz kısmını beslemek gerekir. Lütfen kalıplardan çıkarın. Çünkü kitap okumak beynimizi çok hızlı geliştiriyor. Daha doğrusu okuma kavramı beynimizi çok hızlı geliştiriyor ve buna ihtiyacımız var. O yüzden izin verin zihin bütüne odaklansın ve keyif alsın. O zaman inanın kitap okumak alışkanlık haline gelir. Hatta hobi haline dönüşür. O zaman da işte değişim başlar, dönüşüm başlar, gelişim başlar. Bol okumalı günler diliyorum. Görüşmek üzere.